Beyaz güvercinler yine geçti önümden. Bu defa rüzgarla karışık, siyahi yaban güvercinleriyle birlikte. Ama birisi ak mı ak, öteki beyaz hakim, alacalı. Besbelli o ikisi de mülteci, yabana kaçmış, onlara karışmış, özgürlüğe aşık iki beyaz yaban güvercin. Yüksek tepelerden, İzmir'in varoş mahallelerinden, yüksek bir binanın balkonundayım. Önümde uzanan dümdüz bir ova ve kıvrılıp gelen otobana bakıyorum. Güvercinler kah otobana doğru uzaklaşıp, kah bana doğru süzülürken altlarında, otobanda akıp giden kapitalizm. Tırlar, onlarca petrol tankerleri, demir hurda dolu dorseler, petkim kimyasalları ile kamyonlar. Sırtlarında sanayilerde işlenmiş mamul maddelerle dolu konteynerler. Tepeden, yani yüksek bir yerden aşağılara bakıyorum. Geniş bir ufuk çizgisi, en ucunda deniz var biliyorum. Körfezin girişinde Tekel'in tuzla işletmeleri. Kapitalizm hiç durmuyor, otobanda devamlı akıyor. Akın akın taşınıyor. Emekçilerin el konulan artı değer emeği. El değiştirecek, tekrar sermayeye eklenecek, işte kapitalist döngü. Tarlalar görünüyor. Demir yolunun ötesinde gelen baharla telaşlanmış küçük çiftçiler. Beş on ameleyle fidanlarını ekiyorlar. Onlar da farkında son çırpınışları olduğunu. Kapitalist çiftlikler hızla kuruluyor.
Tek tek arazilerini satmak zorunda bırakıldıklarını, büyük sermaye karşısında şanslarının hiç olmadığını, bu çarkın da çok, çok iyi kurulduğunu. Beyaz güvercin yine geçti balkonumun önünden. Bu defa yalnız. Beyaz hakim hafif alacalı olanı kayıp. Yok ortada, yine otobana doğru gidiyor beyaz güvecin. Süzülerek gidişinden alacalı olanı aradığı belli. O ak mı ak, özgür bir yaban güvercini. Öteki ise beyazı çok, hafif alacalı, rüzgarda savrulmaya meyletmiş masum bir beyaz güvercin. Rüzgar onları bildiği gibi yapsın.